Evet, öğretmenlerin maaş ücret işaretleme işlemlerini şimdi yapacağız. Öğretmenler e, menüden öğretmenler kısmından e, öğretmen maaş ücret işlemlerine giriyoruz. Evet, buradan e, sırasıyla e, bu öğretmenlerin maaş ücret işlemlerini koyacağız. Evet, bu öğretmen e, Nazım Uluçam e, kulübü olduğunu görüyorum. Cuma günü nöbeti olduğunu görüyorum. Evet, birinci e, sabah pazartesi birinci saatine klikledim. E, M ile maaş karşılığı, U ile ücret karşılığı işaretlerini koyacağım. Birinci e, kutuya tıkladım. Klavyeden M harfiyle on beş tane M harfi koyacağım. bir, iki, üç, dört bu şekilde gidiyor. Görüyorsunuz. Fazla oldu. Bir tane daha. Evet. U ile şimdi devam edeceğim. Evet. Bu şekilde e, U ile ücretleri koymuş olduk. yirmi sekiz saat dersi olmuş oldu. yirmi sekiz saat dersi var. Evet, e, yirmi sekiz saat derse karşılık iki tane e, ders dışı hazırlık planlama. Onu da D ile koydum. Evet, e, Cuma günü nöbeti var. bir, iki, üç onu koydum. Kulübü var. Onu da buraya koydum. O ile koydum kulübü de. Kulüp O ile koydum. Şuradan öğrenci sosyal kişilik hizmetleri diye. Evet, e, Mehmet Yavuz müdür. yirmi beş saat yönetim görevi var. Eşit paylaştırıyorum. Günlere beşer saat. bir Y harfiyle yapıyorum burada yönetim görevi. iki, üç, dört, beş, beşer saat. Hücreleri ben atlamıyorum. Kendisi otomatik atlıyor. Klavyeden Y harfine bastıkça orada ders olduğu için onu atlıyor. üç, dört, beş, on beş, yirmi, yirmi beş. Diğer derslere de bunları maaş karşılığı gösteriyorum. Maaş karşılığı, maaş karşılığı. Evet. <clears throat> Hulusi e, Akman'a geldim. E, yirmi saat yönetim görevi. dörder saat günde. Günde dört saat yönetim görevi var. Evet. Evet. Evet, Cuma günde dört saat. Evet, yirmi saat oldu. Ee, Perşembe şuraya bir nöbet koymak istiyorum. Evet, üç tane ne? Diğerlerini maaş karşılığı göstereceğim zaten. M, M, M. Kendisi zıplıyor zaten oralara. Evet, bitti. Ee, Kerime Muratoğlu kulübü olduğunu görüyorum. Ee, eğer e, sınıf öğretmeni olduğunu görürsem burada bir sınıf öğretmenliği dersi olduğunu görmem gerekiyor. Dikkat etmem gerekiyor. O yüzden kulüp varsa rahatım. Hepsini M ile işaretliyorum on beş saat doluncaya kadar. on beş saat. Geri kalanları U harfiyle basıyorum. Evet. Kulüp için iki tane O tıklıyorum. E, on beş, dokuz daha yirmi dört. iki tane de ders dışı hazırlık ve planlama kutluyorum. Perşembe günü nöbeti varmış. Buraya geliyorum. bir, iki, üç nöbetini veriyorum. Tamam. Hakan Ilgaz. Devam ediyorum. Sınıf öğretmenliği olduğunu gördüm. Evet. E, maaş karşılığı, maaş karşılığı, maaş, maaş, maaş.
Evet, bu rehberlik dersi R ile tıkladım. Bir tane daha R verdim. Çünkü bir saat rehberliğe karşılık ikinci bir saat de verilmek zorunda. Evet, tekrar maaş karşılığı tıkladım. Artık doldu. Ücret diyorum buraya. Evet. Ders dışı hazırlık planlama on beş saate bir saat bir tane. Ee, şey nöbeti ise e, Perşembe günü bir, iki, üç bu şekilde devam ediyorum. Ee, tabii e, bütün bu işlemleri herkes için tekrar tekrar yapmak gerekiyor. Özellikle şu rehber öğretmene geleyim. Rehber öğretmen on sekiz saattir e, haftada. E, yönetim görevi vereceğiz. E, on sekiz saatin dağılımı dört saat, dört, üç, dört, üç şeklinde. üç, dört, üç, evet, bu şekildedir. E, bütün bu e, şeyleri, e, işaretlemeleri buradan yapıyoruz. En son bittikten sonra zaten e, kursları da koyacağız. Kursları da ilave edeceğiz. Kursları buradan e, Ş yetiştirme kursu Ş harfiyle koyuyoruz. Örneğin herhangi bir yere gelip iki saat Ş diyorsun veya cumartesi gününe gelip dört saat yönet-, e, kurs var diye boşlukla ben bunları tekrar temizliyorum. Bunları sonradan tamamlayacağım. Evet.